Yapılması Selim Yağcı olarak, belediye başkanı olarak bana bir şey kazandırmayacak, bir şey de kaybettirmeyecek. Yani ama bu riske bir siyaset adamı olarak, bu belediye başkanı olarak benim için bu risktir. Ama bu riske ben milletimizin geleceği adına girmek istiyorum. Bu bir sıkıntıdır ve burada da oluşacak bir hasılat, emin olun şu anda size teminat veriyorum. Eğer bizim tekliflerimizi TOKİ vatandaşımıza sunma noktasında kabul ederse insanımız çok mutlu olur. Ve bu mutluluğu da istiyorum ki sadece bize ait değil, hepimiz paylaşalım ve bu şehrimizin ortak bir projesi olarak bu işe başlayalım ve ortak bir projesi olarak götürelim. Yarın bu mahalleler hakikaten şehrin en güzide mahallesi noktası olduğunda da hep birlikte biz de bu işte kolumuzu kaldırdık, bu işte biz de varız diyelim. Zaten ben buna ilişkin eğer bir kanaat birlikteliğimiz olursa kamuoyuna da diğer şeylere de bunu e, gururla hep birlikte ifade edilir. Nasıl bunu gururla her noktada imar planımıza ilişkin çalışmaları oy birliğiyle geçirdik diye söylediyse bu noktadaki çalışmalarımızda bunu ifade edilir. E, ben buna oy birliğiyle çıkarım.
Yani Mustafa abi orada şey
Evet, tekrar kabulü noktasında oylarınıza sunuyorum. Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Görsünler. Hayır, en azından bir yani görsünler. Burada diyor ki şimdi ben mesela birkaç vatandaşla görüştüm. Benim dört katlı evim var diyor. Ama senin o dört katlı evin var ama olacak ev daha değerli bence. İçindeki konfor önemli. O çağdaşlık önemli. İçindeki uygulama, görüş, alan o kadar farklı ki mesela arkadaşımız Zafer Bey gelmeden Bilecik'teki yapılan evleri hep biliyorduk. Ama onun yaptığı evler sayesinde hakikaten e, Zafer Ataser'in evleri çok güzel diye hani herkes onun gibi yapmaya başladı. Ama bunu da biz birebir onu göstermemiz lazım halkımıza. Otobüse binelim arkadaşlar, müdürlerle beraber hepimiz aydınlatalım konforlu.
Tamam inşallah. Biz kentsel dönüşümün
Bence bu en azından onların o kafalarındaki benim evim dört katlı. Sen yapmışsın dört katlı evi ama içinde banyo konforu yok, ne bileyim cam konforu yok, bahçe konforu yok, doğal gazı yok.
doğalgazı yok birçoğunda, asansörü yok.
Bunu düşünemiyor. Belki senin elli, altmış, yüz milyarlık evin olacak iki yüz milyarlık başkanım. Bence Otobüse bindirelim mesela mahalleli olarak biz de gidelim başlarında. Yani görsünler, gözleriyle görsünler.
İşin içerisinde Hürriyet Mahallesi'nde yapacağımız köprülerimiz var. Seven Çarşısı'nın altına yapacağımız otoparklarımız var. Birçok yapacağımız yol ve altyapı çalışmalarımız var. Bu kapsam içerisinde üç tane cami yapacağız, okullar yapacağız belirli bu noktalar içerisinde. Bunların hepsine hesaba katacak. Diyecek ki ben belediyenin hazırladığı bu teklifle bu projeyi yaparım. Ondan sonra bizim işimiz hazır olduğu için proje falan pat diye çıkıyor. Normalde bugün biz bu işe başlasaydık bu iki yıllık bir süreç. Bu fizibiliteler diğer şeyler ama eğer TOKİ ile biz bu tekliflerimiz noktasında anlaşırsak altı ay sonra inşallah vatandaşımızın huzuruna teklif olarak bunu koyarız. Ve vatandaşımız kabul ederse devam edilir, etmezse de zorlamayız zaten. Bunu askıya alırız ve ondan sonra oradaki diğer kurallar uygulanır. Ben güveniniz, anlayışınız için tüm meclis üyelerimize teşekkür ediyorum. Halkımıza da hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kesinlikle endişe etmesinler. Meclisimize ve bize bu anlamda güvensinler. Olmayacak bir şeyi de zaten arkasında da olmayız ve geriye de nasıl bugün meclis olarak kentsel dönüşüm kararı aldıysak yarın kentsel dönüşüm kararından da geri döneriz. Yeter ki bu sonuca bakın. Bu bizim elimizdeki iş. Rüştü Bey
Ekledik, spor alanları ekledik. Yani adaların içerisinde e, site mantığıyla düşünürseniz her e, adanın içerisinde bir açık, açık alanımız söz konusu. Ben sana üç örnek göstereyim.
olan nedir?
Örnekler şeklinde üç örnek göstereyim ama isim vermeyeyim. Hayır, binayı görmeyin de ben Excel tablosu.
Hisseli tapularda geçen Raşit Bey'le de baktık. Hisseli tapularda herkes hissesi oranda ev yapmış ama hani tapuda herhangi bir göstere, kadastroda herhangi bir nokta yok. sekiz dönümlük bir parsel var.
E, biz halka soruyoruz. E, şu anda bizim yaptığımızda bizim de halka sormak. Halkın beğenisi ötesinde başka bir kabul olması mümkün değil. Ama burada can güvenliği noktasında ileriye doğru bir sıkıntı sezilirse diyelim ki kentsel dönüşüm yapılmadı. beş yıl geçti, on yıl geçti, Türkiye'nin şartları itibarıyla veya üç yıl geçti, dört yıl geçti, Türkiye'nin şartları itibarıyla Bilecik'in bu bölgesi de öncelikli hale geldi. Onu hiçbir belediye başkanı ben kentsel dönüşümün karşısındayım diyerek yasal olarak durma hak ve yetkisi yok. İstersen noterde taahhüt versin, istersen davul çalsın. Hiç kimsenin böyle bir hakkı ve yetkisi yok. Olsa da olmasa da biz Ben Bilecik Belediye Başkanı olarak, sizler de Bilecik Belediye Meclisi olarak şu süreçte tarihi sorumluluğumuzu yerine getirdik. Halkın önüne bu şeyi koyduk. Biz hiçbir zaman da zorla yapacağız demedik. Bak hala da ne diyorum? Son noktaya geldik, yüzde altmış diyorum. Karar halk verecek arkadaş. Mecburiyet yok, zorluk yok, çalıştık. Bilecik Belediyesi'nin imkanları, efendime söyleyeyim kendimizin bireysel girişimleriyle Bilecik'e en uygun projeyi sunduk. Peki bu kentsel dönüşüm bu noktada hemşerilerimiz gelecekler buraya. Bir ay, kırk beş günde devam edebilir ama biz bunu bir ayla sınırladık. Gelecekler yüzde altmış ve üzeri dedik. Bakın arkadaşlar, bizim sözümüzün söz olması için hiç notere, başka bir senede gerek yok. Söz ağızdan çıkar. Çıktığı zaman biz bunun gereğini yerine getiririz. Unutmayız, unutturmayız. Ben iki bin dokuzda on bir proje dedim. Başladığım günden itibaren hiçbir zaman üzerine yatmadım. on bir proje hedefiyle yürüdüm. Bunu muhalefet söyler ama her defasında kendim söylüyorum. Kendimi de disipline ederim. Bu işi başlarken meclisimize de söylediğim, verdiğim söz, halkımıza da verdiğimiz söz. Ne dedik? Değerli hemşerilerim, çalışmaları yapacağız. Projelere ortaya koyacağız. Sizlere teklifi yapacağız ve sizlerden talepleri alacağız. Eğer sizin kabulünüz yüzde altmış ve üzeri olursa biz kentsel dönüşüme devam edeceğiz. Eğer sizin kabulünüz yüzde elli dokuz dahi olsa, yüzde elli sekiz dahi olsa biz kentsel dönüşümü yapmayacağız. Bakın yüzde elli bir demedik. Yüzde elli beş demedik. Yüzde altmış ve üzeri dedik. Onun için hemşerilerimizin özellikle Cumhuriyet ve İstiklal Mahallesi'nde yaşayan Bilecik'in köklü aileleri olan çok değerli abilerimizin, büyüklerimizin buradaki gönül rahatlıkları, kazanımları, kabulleri bizim için çok önemli. Biz şehri geleceğini imar ve ihya adına bu riskli olaya soyunduk. Bu sıkıntıların olabileceğini, tepkilerin olabileceğini, itirazların olabileceğini bilemeyecek düzeyde bir insan değiliz. Ama eğer kıyıdan ayrılmayı göze alama, alamayanlar başka limanları keşfedemezler.
İş idare edelim, eskisi gibi olsun derseniz başka güzellikler vardır, farkında bile olamazsınız. Biz Bilecik adına, bölge adına, insanımız adına bunun gerekli olduğunu ve geleceğimiz adına çok önemli bir adım olacağını düşündüğümüz için el birliğiyle, meclisimizden oy birliğiyle bir karar alarak bu işe giriştik. Bu iş siyasi bir malzeme konusu değildir. Bu iş şehrin bugünü ve geleceğinin konusudur. Bu iş toplumun kazanımının konusudur. Gelecek nesillere güzel bir miras bırakmanın konusudur. Kimse bunu siyasi argüman olarak, siyasi manipülasyon meselesi olarak görmesin. Artık söz milletin, karar milletin, hemşerilerimizin vereceği her karara saygılıyız. Bazıları sanki emrivaki, kepçeler, kamyonlar Cumhuriyet Mahallesi'ne, İstiklal Mahallesi'ne dayanmış gibi yaptırmayacağız diyorlar. Ya biz de yapacağız demiyoruz. Biz çalışma yapıyoruz. Ve işte çalışmanın sonuçlarını görüyorsunuz. Emrivaki diye bir şey yok. Zorunluluk diye bir şey yok. Yüzde altmış ve üzeri olursa kentsel dönüşüme devam edilecek. Olmazsa dönüşüme devam edilmeyecek. Peki ne olacak? Bir de şunu da söyleyeyim. Kentsel dönüşüm olmazsa ne olacak? Bakın, keşke sizlerle bir fırsatımız olsa da Cumhuriyet Mahallesi'nin o ara sokaklarını gezsek. O evlerin içine girip çıksak. Yani gerçekten güvenlik anlamında da sıkıntılı olan bir şey var. Ne olacak? Kesinlikle bu mahallelerimize kırgınlığımız, kızgınlığımız, tavır değişikliğimiz gibi bir şey olamaz. Hepsi başımızın tacı. Ve o mahallelerin mevcut şartları içerisinde ne kadar iyileştirilebiliyorsa her yerde yaptığımız gibi çalışmalarımıza devam edeceğiz. Onların sorunlarını mevcut şartlar içerisinde gidermeye devam edeceğiz. Ve söz onlara aittir, karar da onlara aittir. Onların vereceği kararı da biz yine meclisimizle el birlik içerisinde uygulama çabası ve gayreti içerisinde olacağız.
Yani onunla ilgili problemler daha tam belirlemedik. Yani şu an yerleri
Hı hı.
Parkın dibi.
Tamam, şurası vilayet binası. Projemiz burası da Şeyh Edebali'ye giden yer.